Gerçek bir bilgi insanı. Aramızda görmekten büyük mutluluk duyuyorum.
Savaşlar hiçbir zaman bitmeyecek demiştim.
Bu söyleşiyi kabul ettiği için
Tam Gökçe Sipahioğlu'nu bulmak üzere. Yapılması gerekenler belli.
Ve cömertliğinizin yanı sıra hiç böyle
88'de Amerika Yaşamda var olan her şey benim ilgi alanımda. Yani ne yazık ki doğup büyüdüğüm coğrafya dünyada ilk savaşların başlangıç bölgesi. Ama ilk barışın da imzalandığı bir coğrafya. Yani eşelediğiniz zaman bir Kadeş Savaşı ve o savaşı çıkaran insanların barış girişimleri hep bizim coğrafyamızda, birkaç yüz kilometre ötemizde olup biten savaşlar. Hele arkeoloji merakım arttıkça doğduğum toprağın hemen üzerinde dünyada yaşanmış en büyük savaşlardan birinin daha olduğunu yıllar sonra keşfettim. Hatta geçtiğimiz günlerde kazı yapılırken ortaya çıkan bir takım arkeolojik bulgular kanıtlıyor. Anabasis diye tanımlanan Ksenofon'un meşhur kitabına konu olan o savaş bile benim doğduğum coğrafyanın birkaç kilometre ötesinde olmuş. Bu kadar savaşların içli dışlı olduğu bir coğrafya ile o coğrafyadan beslenen kültürlerin içinde doğup büyümek sizi ister istemez yani bir şekilde yaşadıklarınızdan yola çıkıp o savaş belasından kurtulmanın veyahut da savaşsız bir dünyayı ortaya koymanın araştırmalarını da getiriyor. Bugün dünyada barış varsa savaşı yaşamış insanların ortaya koyduğu değerlerle, yani yapılsın veya yapılmasın diye ortaya koydukları değerlerle, kurallarla var oluyor. Avrupa dediğimiz Birleşen Ülkeler Topluluğu bundan 50-60 yıl önce yaşanmış savaşın hesaplarını çok iyi yaptıktan sonra savaşmak yerine dostluğu pekiştirmekte bulduğu için gerçekleşti. Şu anda içinde bulunduğumuz Birleşik Devletler bundan 100 yıl önce çok anlamsız nedenler ama çok anlamlı bir özgürlük savaşıyla bugün Birleşik Devletler haline geldi. Ama tabii ki unutmamak gerekir, dünyada savaşın çıkmasına neden olan en büyük etken cehalet. Toplumların daha cahil olmasından kazanç sağlayan ülkeler de söz konusu. Ve ne yazık ki en çok para getiren olgu yine savaş. Çünkü bir taraftan silah satarak para kazanıyorsunuz. Diğer taraftan silahın yol açtığı açlığın, yokluğun ve yıkımın tedavisi için, telafisi için imkanlar sağlıyorsunuz. Geçtiğimiz yüzyılın son dönemlerinde inanır mısınız bizim coğrafyada işte Körfez Savaşı çıktığında el ovuşturan iş adamları vardı. Bize yeni yatırım alanları doğuyor diye. Aynı beklenti içinde olan bir sürü insan halen gündemde.
Ama ne yazık ki savaşların çıktığı yerlere baktığınız zaman sağlıklı beslenemeyen toplumlar, eğitimini sağlıklı elde edemeyen kuşaklar ve var olmayla varlıklı olma arasında tercihini doğru yapamayan toplumları görüyoruz. Bütün bunların ortadan kalkması, savaşı bilip insanları savaştan başka doğru çözümlere, doğru alternatiflere götüren insanların değerlerin varlığıyla olur. O yüzden savaşı tanıyan bir kişi olarak barışın olabileceğine inanıyorum. Ve barışın olması için de öncelikle insanların savaşın nedenlerini çok iyi bilmesini arzu ediyorum. Ve yapmış olduğum çalışmaların da büyük bölümü bu. Yani savaşlara gitmek tercihim değildir. Mesleki bir deformasyon olarak kabul etmiyorum. Yani bizler akbaba değiliz. Bizler başka insanların acılarıyla mutlu olan insanlar değiliz. Tam aksine insanların savaş gerçeğini tanıması için hakikaten biraz kafalarında o simgelerin, o dehşet anlarının kalması lazım. Bugün barışı yaşayan veya yaşatan toplumlara bakarsak, geçmişte yaşanmış bütün savaşlar en ince ayrıntılarıyla, insan öğeleriyle, gerek sinemayla, gerek tiyatroyla, yeri geldiğinde müzikallerle, yeri geldiğinde kitaplarla, romanlarla anlatılıyor. Yani Hollywood aşağı yukarı her 3 yılda bir ya İkinci Dünya Savaşı'nı ya işte Musevilerin İkinci Dünya Savaşı'nda yaşadığı o soykırımı ya dünyada farklı bölgelerde yaşanmış savaşların insan manzaralarını ele alan konularla gündeme geliyor. Ama ne yazık ki bizim gibi bir toplum, Türk toplumu, Türkiye toplumu kendi Kurtuluş Savaşı'nı bile bugün böyle bir sinema alanına aktaramadı. Çünkü gereksiz ve anlamsız bulan zihniyetler hep yönlendirici olmuştur. Bu sabah jetlag yüzünden biraz yüzümden de okunuyor belki. Birkaç kez uyandım. Üçüncü veya dördüncü uyku ramımda beni uyandıran bizim coğrafyamızda şu anda yanı başımızda olan savaşın bir uzantısının kabusuyla uyandım. Ellerinde uzun menzilli silahları ve kılıçlarıyla bir grup savaşçı birdenbire rüyamda benim bulunduğum topluluğa doğru geliyordu. Birdenbire uyandım. Yani şu anda Türkiye'de bir savaş yaşanıyor. Geçtiğimiz Kurban Bayramı'nda Suriye sınırına gittim. Geçen sene Suriye'ye birkaç kez gittim. Geçen sene gittiğimdeki korkularım bugün çok daha ortaya çıktı. Çünkü Türkiye yanlış bir politikayla o savaşta bir taraf olup o savaşta bugün duyduğumuz haberlerde yok edilmesi çok zor bir olguyu, bir oluşumu ne yazık ki komşu coğrafyada devam eden savaşın içinde yer almasına yol açtı. Bunlar yanlış politikalar. Eğer savaşı doğru tanımlayan Siyasetçilerin, uzmanların müdahalesi olmuş olsaydı belki Suriye Savaşı bu boyutlara gelmezdi. Şimdi Suriye'de yanı başımızda, hatta bizim bünyemizde o savaşı neredeyse 1000-1500 yıl önceki değerlerle sürdürmek isteyen, bilgiden nasibini almamış insanlar yapıyorlar. Yani kafa kesmenin, insan kafası kesmenin insanı cennete göndermekle eşdeğer diye anlayan ve anlatan anlayışlar şu anda o savaşı bizim topraklarımızın yanı başında sürdürüyorlar. Çok acı, bizden gidip bu savaşta yer alan insanlar da var. O yüzden politikacıların, özellikle onlara danışmanlık yapan insanların çok daha duyarlı olmaları lazım. Çok daha doğru kararlar vermeleri lazım. Bu iş günlük çıkarlarla, küçük hesaplarla yapılacak hesaplar değildir. Eğer Avrupa Birliği ülkeleri, dünyanın gelişmiş ülkeleri bu savaşta birdenbire müdahaleci olmak istemiyorlarsa hakikaten bildikleri vardı. Veya biz bu işi çok garip hesaplarla yaptık. Çok çabuk bitecek bir savaş diye ele aldık ama yanlış yönlendirildik. Umarım bu savaş artık mucizevi bir güçle mi bilmiyorum ama bir an önce biter. Aksi halde Türkiye'yi ve bölgeyi hakikaten uzun yıllar kan gölüne dönüştürecek bir potansiyele sahip.